Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. E, Torku'nun ürettiği No on adında bir içecek. Üzerinde de şöyle e, ne kola ne gazoz başka bir şey diye bir slogan var. Kendine özgü lezzet yazıyor. Elma, limon, meyan kökü, hibiskus, siyah havuç olarak iki yüz elli mililitre boyutunda. E, bu yani kola tadına diyebilirim. Ama yani değil gibi, gerçekten çok farklı bir içecek. E, yani tadını beğendim. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. E, fiyatı iki buçuk T L. Bu şekilde bir teneke kutuda geliyor. İleride büyüğü falan çıkar mı bilmiyorum ama hani, e, yani yine gazlı içecek. Yani pek gazlı içecek sevenlerin de, e, olduğunu düşünürsek, e, hoşunuza gidebilir. E, denemediyseniz deneyin derim. E, daha çok ben de bir tane daha yanında ben, e, karşılaştırmak gibi olmasın diyeceğim ama hani gerçekten tatları birbirine benziyor. Coca-Cola'nın Enerji adında bir içeceği var. Hani enerji içeceği olarak geçiyor ama, e, pek ben şeyini görmedim yani. E, kafein, guarana, B vitaminleri gibi bunun da içeriğinde mevcutmuş. Bu da iki yüz elli mil. Bunu da ben ikincisi yüzde elli olarak aldım ya. İki tane içtim ama. E, yani neyse, konumuz Torku'nun No on içeceği. Hani kıyaslama olarak onu da söyledim. Hani tatları benzer. Gerçekten benzer. E, onun haricinde yine sizin de, e, içtiyseniz yorumunuzu bekliyorum. E, kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka incelemede görüşmek üzere.